Part bir. Evet, hemen buradan oynamaya başlayalım. Seferimizi alalım, sonra choose gidelim. Ben şöyle bir sefer düşünüyorum. Şuradan şöyle şöyle. Tamamdır. Parayı hiç sorun etmeyeceğim. Paramız bayağı var çünkü. Bayağı dedim. Yani yok da beş tane arabam var. Yani onlar da güzel, yani pahalı olan arabalar. dokuz bilet satıldı. Bunu mu bekleyeceğim ben dayı? Devam et ya. Onu mu bekleyeceğim ben? <clears throat> Hesap kuzenimdeydi, bayağı geliştirmiş yani. En son da bu arabayla oynamış. En hızlı arabası buymuş demek ki. Bununla oynamış. Şöyle hemen ayarlamalarımızı yapalım biz. Şöyle kabin ışıklarımızı falan yakalım. Radyomuz olmazsa olmaz. Gireceğimiz yeri kaçırıyorduk az daha ya. Şöyle.
Sayın konuklarımız, aracımızın hareket saati gelmiştir. Yerlerinizi almanız önemli rica olunur.
Ben yokken birileri demiş ki kral öldü. Söyleyin onlara. Kral geri döndü.
Rota oluşturuldu.
Şöyle çıkalım yavaştan. Jettir baba. Hadi hadi hadi. Bagaj açık kalmış. Vallahi kusura bakmayın ya. Kapattım direkt orayı vallahi. Kusura bakmayın, kusura bakmayın. Biz duyurularımızı yapalım ama yavaştan.
Sayın konuklarımız, tüm koltuklarda emniyet kemeri bulunmaktadır.
Kemerlerimizi bağlayalım.
Güvenliğiniz için emniyet kemerinizi takınız.
Bunda bir şey yok ya.
Yok. Hadi hadi. Çok hızlı gitmiyorsun. Çok yavaş gidiyorsun. Hadi yol ver bari. Adam bastı gitti, arkasında kaldık. Ne oldu? Anlamadım. Allah. Ya nasıl dönmedi ya? Neyse, yapacak bir şeyimiz yok. Acıkmamışlar, iyi iyi. Ben şu mancıyı bir sollayalım ya. Mercedes küçümsemesinler. yüz yirmi dokuz basıyor bu araba yani. Hayırdır? iki bin on bir model falan ama. Kuzenimle konuştuk diyor, o yüz yirmi dokuz basıyor. Deneyeceğiz. Arabamız da kirlenmiş ya. Kirletmiş de bize öyle vermiş ha. Allah'tan mazotunu doldurmuş ama artık hesap bizde. Ona vermiştim, artık benim. Daha yapacak bir şey yok. Arkası çok uzun. Hadi o. Jetler baba. Ne yapıyorsunuz lan? Selamünaleyküm. Şuradan hemen arabaya kenardan. Sinyalimizi verelim. O da verdi. Allah kahretsin. Aa, Allah'tan gelmedi o. Ben geçtiğim için mi gelmedi bilmiyorum ama Allah'tan gelmedi. Yani şöyle ya da ge- geçelim ya, yapacak bir şeyimiz yok. Otobüs terminalinden geçmem lazım. Sağ ol, sağ ol, iyiyim. Sağ olasın, sağ olasın. Sağ olasın. Eksi yirmi lira hiçbir şey değil. Olsun. Canınız sağ olsun siz. Şu aradan şöyle bir geçelim. Tehlikeli mehlikeli ama yapacak bir şey yok. Şuradan sollamaları yapalım. Yapıştıralım. Görmeyelim. Jitter Bobo. Kornası çok şirin ya. Ay drone. Neyse bir yapıştıralım ya. Dediği kadar gidiyorum, bir bakalım.
on beş Mercedes Benz on beş S H D galiba iki bin on bir model yüz yirmi dokuz basar mı acaba? Öyle dedi valla. Bir yerde görmüş yüz yirmi dokuz basıyormuş. Direkt sıfır almış bir de. Para bol tabi, alırsın. Hadi. Vallahi bir susun. yüz yirmi dokuz deniyoruz. yüz yirmi sekiz ya, yalan. yüz yirmi sekizden daha yukarı gitmez ya. Hadi hadi hadi. Hadi. Ben şuradan bir sollamaya çıkayım ya. Çok yavaş gidiyor. Şuradan hemen kapatalım arayı. Diyorlar bu bir jet uçağı olduğunu düşünmemiştim. Yanına ne yazıyor dayı yani? Siz nereden aldığınızı hiç görmüyorsunuz mu?
Sayın konuklarımız, ikram servisimiz başlamak üzeredir.
Jettir baba yazıyor.
Koltuklarınızı iyi duruma getirip servis sehpalarınızı açmanız önemli rica olunur.
Demek ki jettir baba.
Afiyet olsun.
Şu camı bir daha bir temizleyelim. Sollamaya bir daha çıkalım şöyle. Kaptan uyuyor musun? Yok canım. Çok hızlıyım ama yapacak bir şeyim yok. Hızlı varmam lazım benim. yüz yirmi dokuz basıyormuş lan. İyi iyi. Aman tamam bir susun. Ne cevabı? Civciv gibi civciv civ. Yeter ya. Yok çok hızlı gidiyorsun. Yok şey. Bu nedir be? Civciv gibi ötüyorlar. Hiç sevmem. Yok kardeşim. Geldim terminale. O yüzden. Şimdi şurada yavaşlayalım da sekiz, altı. Şimdi hem arabayı yıkatırız hem siz lan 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 direksiyon takılı kaldı. Hem siz de işinizi görürsünüz artık, ne işiniz varsa. Anlayanlar anlar yani. Ne bileyim ben.
Bu kadar. Dur bakayım kaç kişi arıyorlar. Ne iki kişi bir arıyorlar Mahmut'un. Mahmut bunlar şey arıyor herhalde ya. Terbiyesizler. Şöyle uzatmalı yapmaya çalışıyorum da Mahmut'un. Buraya tek de giremeyeceğiz galiba. Otobüs uzun olduğu için. Yapıştır yapıştır. Jettir baba. Ee, biraz geri çekelim. Yeşil yanmadı ha.
Sayın konuklarımız, kaptanımız otuz dakika yemek ve ihtiyaç molası vermiştir.
Bavul yerini niye açtım ya?
Mola bitiminde yerlerinizde olmanızı önemli rica ederiz.
Alışkanlık alışkanlık. Hadi arabamızı yıkayacağız. Kaptan da indi la. Allah Allah. Kaptan da gitti. Kaptan niye iniyor ben onu anlamadım.
Sayın konuklarımız, otobüsümüz beş dakika sonra kaldığı yerden seferine devam edecektir.
Kaptan niye iniyorsun? Ben niye indim ayrıca? Ben niye indim? Kaptan ben oluyorum.
Yerlerinizi almanız önemli rica olunur.
Ben niye indim lan? Kaptan ha geldi. Drone'la mı çektim ben dayı, ne yaptım? Allah anlayanlar yazsın yoruma. Ben hiçbir şey anlamadım. Ben neyle çektim orada? Şu sileceklerimizi kapatalım. Yerine sen varsın. Ama arkadaş Allah kahretsin, kapılar açık kalmış, hep unutuyorum. Arkadaşlar yani otobüs güzel. Yaş, e, yaş olarak yani ideal değil ama hem küçük, yani yolcu kapasitesi de çok. Küçük araba çok severim ben zaten otobüslerde küçüğünü ve hızlı gidecek ve çok yolcu alacak. En güzeli bu. Yani oyunda da tek bu on beş S H D iki bin on bir modelinde mevcut. Küçük. Küçük olması da güzel. Yani diğer arabalar da küçüktür tabi de. on beş S H D'yi daha çok seviyorum ya. Ben zaten Mercedes seviyorum bu oyunda. Başlangıçta böyle bir Sentra falan düşündüm. Aldım da. Sonra Mercedes'e döndüm yine.
Yani hayal ettiğinizden sonrası gerisi geliyor.
Sağdan
Hayal edin, sonra gerisi gelir zaten. Ben bunu alacağım deyin, o otobüsü alın. Mesela ben buna ilk başlangıç otobüsüm buralara gelmek için ilk böyle sürekli kullandığım otobüs Mercedes Benz'in on beş S D iki bin on altı modeli, iki bin on altı modeli. Hiç satmadım. İlk defa aldım. Kullanıyorum da hala. Çok memnun bir otobüsüdür. Çok memnunum da. Bazı otobüsler sollayabiliyor. Hızlı da. Orta yani, çok büyük de değil. Güzel otobüs ya. Seviyorum ben o on beş S D iki bin on altıyı. Bir de on altı S D iki bin yirmi dört Black var bende. Yani en iyisi. O iki bin on altı S D'nin iki bin yirmi dört Black'ı. Zaten tek o var. En iyisi olarak. Bir de Mercedes-Benz iki bin on bir modeli var şu an kullandığım. Hepsinden de memnunum yani. Hiçbir sıkıntım yok. Yani camları temizledik mi? Tamam. Tesla'ya bakın. Tesla dem Tesla Tesla.
Varış noktasına ulaştınız.
Tekte gireceğim bakın, tekte. Ya bakın nasıl tekte girdim yani. Kimse böyle giremez. Kimse. Şaka maka yap. Şaka şaka ya. Herkes giriyor zaten buraya tekte. Hmm, yolcularımız gelsin, seferimize devam edeceğiz. İnşallah gelecekler bunlar da akşama kalmazsa. Arkadaşlar sizin en sevdiğiniz otobüsü yorumlara bir alalım ya. Ben Mercedes-Benz'in iki bin on altı modeli on beş S D'sini çok severim.
Bir de bu iki bin on bir modeli başlangıçlarda güzel olabilir. Yani başlangıçta güzel bir otobüs alırsan, bayağı kazanırsan zaten bunu alabilirsin.
Rota oluşturuldu.
Verebilirler sana. Orada ne oluyor tam olarak bilmiyorum ben. Veriyorlar mı, sen mi satın alıyorsun? Onu tam bilmiyorum. Ama bu otobüs de güzel. Daha yeni bindiniz be otobüse. Ne tuvaleti? Tuvaletini yapsaydın kardeşim. Tuvalet yok mu otobüste? Mercedes'ten galiba yarısında yok yani. Hepsinde mi yok bilmiyorum ama. Yani bunda yok. Küçük olduğu için galiba bunda olmaz. Cetter baba. Uçak gibi gidiyoruz. Benzinimiz yeter yeter. Yeter değil mi ya? Yeter herhalde. Olmadı yolla bir takviye yaparız.
Sağdan çıkın.
Şu yol bitişinde güzel sollama yapmışım ama. Orada güzel sollama yaptım. Güzeldi. Hemen biçtik. Durun size bir uyarı geçeyim ben.
Sayın konuklarımız, bütün koltuklarda emniyet kemeri bulunmaktadır.
Kemerlerinizi bağlayın.
Güvenliğiniz için emniyet kemerinizi takınız.
Acıkmışlar ya yavrucaklar. Zaten ben tek başımaydım. Ve açarım yetmez bile düştüm be. Dayı bir yol verirsen geçeceğim ya vallahi. Birinin lavabosu gelmişti değil mi? Dur hemen gidelim şuraya. Girelim.
Şuraya da bir kez tekte girirsem şaşarım zaten.
Yeni baştan yazmak. Hayra yorduk diyelim mi? Sil baştan
Tek buraya zaten tek giremem abi ya ben.
gelelim, nefes
Diğer yerlerde kolay da burada tek de zor.
Hayra yorduk diyelim mi? Sil baştan sevelim mi? Yine görmezden gelelim, nefes aldık mı bilemedim.
Sayın konuklarımız, kaptanınız otuz dakika yemek ve ihtiyaç molası vermiştir.
Hah. Dayı siz gidin.
Mola bitiminde yerlerinizde olmanızı önemle rica ederiz.
Ben şu otobüsü bir yıkayayım. Ön camdan göremiyorum ya.
Görmedi kimseyi, önemi yok ki bir şeyin. En baştan beri
Mahmut. Hadi Mahmut mu? Bir dakika, bu Mahmut mu? Bu Mahmut değil ya. Başka birini göndermişler yıkamak için. Şöyle. Camlar çok önemli. Camları yıkayacağız. Abi yani boşuna yıkatıyoruz ha biz, yemin ederim. Camları hiç düzgün yıkamıyor makine. Bakın şimdi ne güzel yıkayacağım böyle. Şöyle önlerimizde farlarımızı da yıkıyorum şöyle. Üstü şu camlarımızı yıkadıktan sonra şöyle yıkıyorum. Ben uzun sana tek başımaydım. Yalnızlık içinde.
Gecenin yamacında kalbim yaşlı serseri. Uğruna heves ettiğim her şeyi. Cinayet oldum,
Şu camları son bir kez daha şey yaparım. Yıka yıka iyi yıka. Şu camları son kez. Son kez. Tamam. Oh be. Güzel oldu camlar şimdi. Dünya varmış. Bakın kendim yıkayınca ne kadar temiz oluyor. Kendini yıkamadıktan sonra yine sileceğe çalıştı. Hiç gerek. Yine niye verdim ya? Yapayalnızım.
Yol boş vallahi, ben full sollamalarla giderim buraya. Seri uğradım pes ettim her şeyi. Kolum gözyaşı. Pardon, karıştırdım ya. Da. Hadi Jettir baba, yapıştır Mersu. Kendi çarptı. Kendi gelip çarptı. Kendi gelip çarptı. Kendi gelip çarptı. Ayıp denen bir şey var. Niye çarpıyor? Kendi çarptı. Ben ne güzel yolumda gidiyordum. Kendi geldi bana doğru çarptı. Terbiyesiz. Terbiyesiz. Jettir baba, yavaş ol. Ya üş, kahve. Oğlum oradan bir tane daha servis açın onlara.
Sayın konuklarımız, ikram servisimiz başlamak üzeredir.
Kahvesi dökülmüş.
Koltuklarınızı iyi duruma getirip servis sehpalarınızı açmanız önemli rica olunur. Afiyet olsun.
Geldik, zır zır etmeyin. Zır zır etmeyin. Oğlum bir tane daha servis açabiliyoruz mu? Servisimiz boşuna gitmesin. doksandan düşmesi lazım. Daha yapma ya Allah aşkına, son bir servis kaldı bu. <gasps> Ona da vereyim, yüze çıkarayım şunları. Koltuk ayarlaması güzel. Lan hadi. Lan. Bir bakın otobüs geliyor mu diye ya. Işık yok, bir şey yok ya. Burada biraz çok aç almış olabilirim, yapacak bir şey yok. Abi ben burada beklerim, sıkıntı yok. Ben o yemeğe vermeden bunları indirtmem arabadan. Sıkıntı yok bana. Yiyecekler yani.
Varış noktasına ulaştınız.
Bagajdan düşüyor. Az. Unutuyorum ya, yapacak bir şeyim yok.
Sayın konuklarımız, ikram servisimiz başlamak üzeredir. Koltuklarınızı iyi duruma getirip servis sehpalarınızı açmanız önemli rica olunur.
Bunları çok gönderelim de bir daha bizi seçsinler ya.
Afiyet olsun.
Dur bagajları aç. İnşallah verir bagajları. Tam girdim. Ya usta şoförün ustası da ayrı oluyor ya. Çık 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 çık. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Kanalıma like atmayı ama kanalıma abone olmayı, videoma like atmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Cansınız. Bye.